Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir FIFA yirmi üç Kariyer Modu Fenerbahçe videosuyla karşınızdayım. Bu videomuzda arkadaşlar Fenerbahçe olarak Başakşehir'i Süper Lig'de kendi evimizde konuk ediyoruz. Umarım iyisinizdir. Hemen kadromu göstermek istiyorum sizlere. Joshua King, Arda Güler, Crespo, Emre Mor, Amrabat, Sofyan Amrabat, Osayi Samuel, Alioski, Ç- Çağlar, Salahi, Oosterwolde ve Altay Bayındır ilk on bir ile sahada olacağız. Bu forma karışabilir bu şekilde ama bu şekilde karışmaz arkadaşlar. Ya bu on dört otuza bağlamışlar bütün şeyleri, saatleri. Maça başlayalım arkadaşlar. Maça başlamadan önce bu videoyu izleyip beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Destekleriniz benim için gerçekten çok ama çok önemli. Evet, taraftarlar sahaya giriyor. Bir maça başlamadan önce bir şeye bakmam lazım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Tamamdır. Herhangi bir sıkıntı yok. Ve Başakşehir maça başlıyor. Traore, Aleksic. Zorlu bir maç olacak bizim için ama tabii ki de elimizden gelen her şeyi yapacağız. Alioski, Arda, Samuel. Ya ne oluyor ya? Amrabat önünü açtı, vurdu Volkan. Samuel. Alioski topu kaptırdı maalesef. Lima, Lucas Lima. Kesti ortayı. Çağlar orada. Samuel'e ve sarı kart gelir mi? Sarı kart geldi. Osayi Samuel harika götürmüştü orada topu. Arda topu kaptırdı. Çağlar.
Crespo. Arda. Alioski kaçtı. Sarı kart Alioski'ye çıktı. Bir önceki pozisyonda çok sert girmişti. Emre Mor. Arda Güler önüne aldı, vurdu Volkan Babacan. Yine rahat bir top oldu onun için. Arda Güler. Arda Güler çok iyi vurdu. Oosterwolde. Emre Mor. Bir gol mü? Ah, direk. Osayi Samuel direğe tosladı. Volkan hadi uzun oyna. Aferin oğlum. Offside olması lazım. Ama Salah'ı de dedi ki offside yoksa ben varım dedi. Oosterwolde. Attığı noktada Emre Mor. Emre çok iyi hızlandı Emre. Amrabat bir plase, defanstan seken top taca kadar gitti ama Alioski çıkmasına izin vermedi topun. Amrabat vurmadı. Alioski şimdi Oosterwolde'a attı. Sofyan Amrabat. Şu defanstan dönüyor ya, deli oluyorum ya. Eliyle oynadı. Neresi faul ya?
Çağlar izin vermedi rakibine. Emre Mor. Samuel. Alioski çok iyi kaçtı. Çok da iyi top geldi Emre Mor'a şimdi. Emre. Emre Mor. Emre Mor, Emre Mor. Emre Morette. Dos Santos de Silva. Mükemmel gol. bir sıfır. Emre'yi durduramıyorlar orada. Çok da güzel hata çıktık açıkçası. bir sıfır Başakşehir şokta. Oosterwolde, Traore bir anda hızlandı. Dakika kırk üç. Emre'nin golüyle bir sıfır öndeyiz. Aman ha. Çağlar. Alioski. Emre orada Arda'ya sert bir top, sert bir müdahale var. Oosterwolde kaleye baktı. İlk yarıda bir sıfırlık üstünlüğümüz var. Sofyan. Aleksic. Oosterwolde çok iyi yer, yerde müdahalede bulundu. Ya, faul olması lazım.
Samuel az farkla dışarıda. Gol olabilirdi. Çağlar çok iyi yerde girdi araya. Arda çok iyi aldı topu. Hadi. Ah be. Salah'ı bırakmadı orada. Emre. Başakşehir'de top. Çağlar bırakmadı. Samuel. Joshua King. Alioski. Alioski'den Joshua King'e. Salah'ı. Dakika seksen. Arda. Arda bekledi. Çok riskli bir offside. Bir oyuncu değişikliğine gidelim. Oosterwolde sarı yedi.
Dakika doksan artı bir. Ve maç bitti. Maçta kazanan taraf yine biz oluyoruz. bir sıfırlık skorla arkadaşlar. Maç sonu röportajımızı da yapalım.
Just a moment of your time. No further questions. Thanks for your
Evet arkadaşlar, Başakşehir gibi önemli bir takımdan hem üç puan almamız hem gol yemememiz çok önemliydi. Biliyorsunuz Galatasaray'ın hemen ardından ikinci sıradayız ve galibiyetler bizim için çok önemli. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldim. Bu videoyu izleyip beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.